Selamlar. Umarım sağlık ve afiyetteyiz. Hayırlı cumalar diyorum. Kısacası hemen şimdi aklıma geldiği için canlı bir yayın başlatayım dedim. Bengü Türk ekranlarında yapmış olduğum klasik pazartesi ve cuma gününü gerçekleştirmiş olduğum sohbetten sonra aklıma geldi. Özellikle bu altın ve gümüşe ilişkin yatırım yapan arkadaşlarımızın nelere dikkat etmesi gerektiği konusunda birinci bölümünü çekmiş olduğum videomu, canlı yayında çekmiş olduğum videomu ikinci bir bölümde eklemek istiyorum. Çünkü gidişat özellikle jeopolitik risklerin artması ve ötesinde Avrupa'nın saldırganlığının da dünyadaki genel olarak korona kaynaklı gayri safi milli hasılanın ve refah seviyesinin düşüyor olması, özellikle Uluslararası Finans Enstitüsü'nün bir açık şeyi bu, tespiti bu, yeni açıkladı raporunu. %11,5'larda dünyanın gelişmekte olan gelişmiş ülkelerinin küçülecek olması, 9 ya da işte onlarda da gelişmekte olan ülkelerin küçülecek olması, otomatik olarak elinde silah gücü fazla olan, dünyanın kaderini zamanında belirlemiş ve refah seviyesine alışmış ülkelerin, ki bu Avrupa ve özellikle tabii Amerika'nın daha saldırganlaşması sonucunu getiriyor. Onların daha fazla riskleri arttıracağını ve jeopolitik riskin artıyor olmasının da getirdiği noktada ne göreceğimizi, sınırlı miktarlarda üretilen varlıkların tercih edilir hale geleceğini, daha fazla tercih edilir hale geleceğini göreceğiz. Dolayısıyla amacım hemen eksik kalan, özellikle de bu altın ve gümüşün daha çok tercih edileceğini beklediğim için ve işte bir son 5-6 aydır sürekli altın ve gümüş ve emtiaları önerdiğim için yine altın ve gümüşe ilişkin bazı noktaların altını çizmek istiyorum. Yatırım yapacak arkadaşlarımız açısından önemli olacak bazı bilgiler de paylaşmakta fayda var. Çünkü sonuç itibariyle her akıllı yatırımcının geçmesi gereken nokta 100 TL'lik bir portföyde en az 35 altın, 25 ya da 20 ya da 25 neyi bulmalı? Gümüşü koyacağı bir portföy olacaktır. Tabii ki hisse ve dövize natık ürünler de söz konusu. Ben YouTube kanalımda Optimum Portföy ile alakalı videolarımda o dağılımı çok daha teferruatlı olarak izah ediyorum. Onun için müsaadenizle şimdi konuma geçeyim. Şimdi altınla alakalı konuştuğumuzda biliyoruz ki altın özellikle kriz zamanları, her türlü siyasi ve askeri krizi olduğu zaman çok tercih edilen ve gümüşü de beraber çeken bir ürün. İşte bu sene ne gördük? Pandemide de bulaşma etkisi yüzünden özellikle işte Ağustos'un, değil mi? Ağustos'un hemen sonrasında net bir şekilde Ağustos'un işte onlarında 2050 doların üzerine çıktığını gördük. Neyin? 2070 dolarları bulduğunu gördük ons fiyatının altının. Dolayısıyla altının Şimdi de 1945 dolarlar civarında ons fiyatının devam ettiğini ve geçen videomuzda demiştik ki doların kuvvetine göre altın tepki gösterir. Yani güvenli liman olarak artık dolar hızla yerini kaybettiği için altının da yine ataklar yapması mümkün. Gerçi eskiden bu kadar çabuk olmazdı. Yani aylarla sari değildi. Daha geniş zaman dilimlerinde bu atakları ya da hareketleri gördük yukarı ya da aşağıya. Fakat şimdi bu kısalmış durumda. Yani 2008 krizinden herhangi diğer bir krizden farkı altın fiyatlarındaki etkisi böyle yeni bir patern, yeni bir hız gösteriyor sürekli. Şimdi baktığımız zaman mesela şu an 1945 dolar civarında işlem gören altının özellikle bu cuma günü itibariyle daha öncesinde bir bu hafta 1965 dolarlara geldiğini gördük ama Amerikan dolarının özellikle Euro kararı ki dün Avrupa Birliği Euro kararını açıkladı ve dedi ki biz kur endekslemesi yapmıyoruz. Bir kur hedefimiz yok ama faiz oranlarında işte eksi 0,5'in daha altına indirmek gibi bir niyetimiz yok dedi ama yani dertlerinin sadece paranın fiyatının istikrarı olduğunu belirtti ama nihayetinde Amerikan doları beklenildiği gibi aşağı doğru inmedi. Çünkü beklenti Amerikan doları karşısında Euro'nun sürekli daha değerli olacağı yönünde ki ben de buna katılıyorum. Dolayısıyla şimdilik dolar durduğu için ons altında durdu. Fakat özellikle Amerikan piyasalarını etkileyen gelişmeler otomatik olarak Amerikan dolarını aşağı çektiği zaman altının da yukarı çıkması kaçınılmaz hale gelecek. Ne gibi sorunlar var şimdi Amerikan piyasalarında? İşte artan ve ikinci aşamayı gelen tüm dünyayı kavrayan pandeminin yani bulaşmanın daha çok insanlara etkisini azaltmak adına 300 trilyon dolarlık bir ne var? Düzeltiyorum, 300 milyar dolarlık bir şey var, senatoya getirilen bir öneri var, bir paket var, bir tasarı var. Onun engellenmesi senatoda otomatik olarak onunla ilgili beklentinin bir hayal kırıklığı olması Amerikan piyasalarında menfi etki yaratıyor. Tabii seçim baskısı da devam ediyor. Adayların karşılıklı birbirlerine ithamları vesaire. Dolayısıyla Amerikan piyasaları daha çok su kaldıracağı için bu onsa yarayacaktır, ons altın arkadaşlar. Unutmayalım, nihai tahlilde özellikle işte 25-50 yıllık periyotlarda baktığımız zaman altına neleri görüyoruz? Yani aslında yolculuk çok ilginç bir yolculuk. Neredeyse işte bu petrol krizinin yani OPEC dediğimiz yapının kurularak petrol üretmeyen ülkelerin ciddi darboğazlarla karşılaşmasının hemen öncesinde işte 100-150 dolarlardan olan ons fiyatının nasıl hızlandığını görüyoruz ki 2008 krizinde, 2008'in Aralık ayında 833 dolar olan altının onsu ne yaptı? 2011'in Ağustos ayında Ancak ne yapabildi? İşte 1900'lerin üzerine 1930 dolarlara çıkabildi. Dolayısıyla altın tedrici olarak hareket etmekle beraber birazdan bahsedeceğim. Gümüşü de ne yapıyor? Çekiyor. Yatırımcının bilmesi gereken şey altının işlemlerinin genelde tezgah üstü piyasalarda Londra'daki pazarlarda gerçekleştiği. Tabii Amerika'da da vadeli piyasalarda işlem görüyor. COMEX mesela buna bir örnektir. Keza Çin'de, Şangay'daki altın borsası da aynı şekilde SGE'de de işlem görüyor. Vadeli işlemlerde COMEX demiştim. COMEX olarak İngilizceden hareketle kısaltmasını da geri gelmişken söyleyeyim. O piyasalarda, yani düzenli piyasalarda tezgah üstünün dışındaki standart vadeli işlem sözleşmelerinin 100 troy ons'tan oluşması gerektiğini biliyoruz ki Troy'dan bahsetmiştim, troy ons'tan bir önceki altınla alakalı videomuzda. Ve altın tabii ki siyasi, askeri, ekonomik belirsizliklerde her zaman için tercih görüyor. Dünyanın üretimine ve tüketimine baktığımız zaman özellikle nerede mücevherat olarak kullanıldığını görüyoruz. Ağırlıklı olarak yani %50'si altın tüketiminin mücevherat, %40'ı yatırım olarak düşünülüyor ve %10'u da endüstride kullanılıyor. En çok üretenler Çin, Avustralya, Amerika Birleşik Devletleri, Güney Afrika, Rusya, Peru ve Endonezya. En çok tüketenler de Hindistan, Çin, adetler, işte düğünler, dernekler, törenler, yatırım aracı olmanın dışında Amerika Birleşik Devletleri, Türkiye, Suudi Arabistan, Rusya ve Birleşik Arap Emirlikleri'nde de çok ciddi ne var? Bir tüketim var. Dolayısıyla yani hem tezgah üstü piyasada yoğun işlem görüyor hem de düzenli piyasalarda diyerek altın konusundan biraz daha bahsetmiş olayım, borsalarından da. Tabii altının sürekli tetiklediği, işte bu daha önceki videomda Hunt biraderlerden bahsetmiştim. Dünyadaki emtia piyasalarını etkileyen manipülatif hareketler saadet zincirlerinde de neden bahsetmiştim mesela. Hunt biraderler tamamen gümüşle alakalı bir şeydir. Merak eden arkadaşlar ne yapabilir? Kanalımdan takip edebilirler, bakabilir, ayrıntısına bakabilirler. Orada mesela gümüş önce yukarı çıkmıştı ve altını da yukarı doğru tetiklemişti beraberinde. Dolayısıyla gümüşten de biraz bahsetmek istiyorum. Gümüşün de özellikle baktığımız zaman işte bir son 25 senelik performansına nerelerden geliyor fiyatı? İşte 5 dolarlardan geliyor, hatta 6-7 dolarlardan geliyor. 2000'lerden önce konuşuyorum. Tabii ki gümüş daha az, yani altına göre daha az ilgi görmekle beraber neyi gördük? Zaman içerisinde Hunt biraderlerle beraber, krizle beraber 50 dolarların üzerine çıktığını gördük. Ama işte en son yaşadığımız ne oldu? İşte bir 28 dolarları ons bazında görme imkanımız oldu. Geçen işte en son yaşamış olduğumuz gelişmeleri hatırlayacak olursanız eğer 28 doların da üzerine çıktı hatta son dönemde. Fakat Dediğim gibi şu an genel hacimsizlik ve Amerikan dolarının gelişmelerine bağlı olarak duruyor. İşte bu hafta içerisinde öyle bir 0.3'lük düşüş gördük. 126.8 doların altına indi. Ons fiyatı konuşuyorum yine. Ki bir hafta öncesi 27,5 doları da bulmuştu. Tabii ki pandeminin gelişmesine bağlı, salgının gelişmesine bağlı olarak elbette kısıtlı bir ürün olarak yine yukarı doğru tepki göstereceğini düşünüyorum. Gümüşü de vadeli ve opsiyon sözleşmesi olarak, yani future ve opsiyon sözleşmesi olarak işlem gördüğünü görüyoruz. Tabii ki daha ziyade bu sözleşmeleri madencilik şirketleri, fabrikalar, işte üretim yapan sanayide üretim yapan fabrikalar ve tabii ki gümüşle alakalı endüstriyel ürün üretiminde olan şirketler risklerini gidermek amacıyla, sigorta amacıyla alıp satıyorlar. Bir değerli kıymet olarak sınırlı miktarda üretilen gümüşün tabii ki ne yönü de var, yatırım tarafı da var. Özellikle endüstri olarak konuştuğumuz zaman gümüş endüstrisinin fotoğrafçılıkta, işte mücevheratta ve elektronikte çok yaygın bir şekilde sayılabileceğini biliyoruz. Gümüş endüstrisi olarak düşündüğümüz zaman nerelerde, hangi sektörlerde kullanılıyor diye düşündüğümüzde en çok üretenler Meksika, Peru, Çin, Avustralya, işte Şili, Bolivya, Amerika Birleşik Devletleri, Polonya ve Rusya gözüküyor arkadaşlar. Dolayısıyla tavsiyem bu iki yatırım aracını alım satımını yaparken ne yapmamız? Özellikle aleykümselam Cengiz Bey, kısıtlı varlıklar olması hasebiyle tercih şayan olduğunu unutmamamız gerekir diyorum. Sizleri selamlayarak hayırlı cumalar diyerek sözlerimi bitiriyorum. Bir diğer videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar.